Merhaba arkadaşlar. Bugün size Roblox nasıl eski logosuna getirilir onu göstereceğim. Öncelikle kestirmelere giriyoruz. Buradan kestirme, yeni kestirme oluşturuyoruz. Bunun ismini Roblox yapıyoruz. Sonra buraya işlem ekle ya da şuradan uygulamayı aç. Buradan Roblox seçiyoruz. Sonra buna tıklıyoruz. Ana ekrana ekle. Simge seçin. Siz bunu daha önceden e, siz bunu daha önceden bir yerden indirin. Eski logosunu tıklıyoruz. Sonra bu şekilde ellemeden seç diyoruz ve ekle diyoruz. Bu kadardı arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin ve like atın. Görüşürüz.